Enkesit oluşturma işlemleri. Enkesit sayısallaştırma için kırpma işlemleri. Kırpma işlemi sayesinde sayısallaştırılacak enkesit düzlem oluşması sağlanır. 3D araçlar, kırpma işlemiyle kesit aralığı, kesit hattının sağından ve solundan görüntülenmesi istenen mesafeler belirlenir. Eksi Z bakış yönü ile kesit hattı belirlenir. Belirlenen parametrelere göre kırpma işlemi sonuçlanır. Enkesit sayısallaştırma işlemleri. Kırpma işlemi sonrasında NETPRO/Mine, enkesit ile sondajlarınız üzerinden enkesit sayısallaştırma yapabilirsiniz. Enkesit sayısallaştırma işlemini tamamlandığında fare sağ tuş ile enkesiti veri tabanına kaydedilmesini sağlayabilirsiniz. 3D araçlar ileri veya geri yönler sayesinde kırpma işlemi tekrarlanmadan kesit aralığı mesafesi ileri veya geri yönde gidilerek yeni kesit düzleminin oluşmasını sağlayacaktır. Enkesitlerin editleme işlemleri. Sayısallaştırılan en kesitleri tekrardan düzenlenebilmesi için edit işleminden yararlanılır. Giriş, edit işlemiyle editlenecek en kesit seçilir ve kırılma noktaları belirgin hale getirilir. Editleme istenilen kırılma noktası fare sol tuş ile yeni konuma taşınır. Yeni kırılma noktası oluşturulması için belirlenen noktanın ilerisine sol tuş belirtilmesi yeterlidir. Kırılma noktalarının silinmesi için nokta seçilir ve klavyeden Delete tuşu ile kolayca silinmesi sağlanır. Editleme işlemini sonlandırmak için fare sağ tuşuna tıklamanız yeterlidir. Kırpma işleminin iptal edilmesi. Kırpma işleminin sonlandırılması ile sayısallaştırılmış en kesitlerin gözlemlenmesi sağlanır. 3D araçlar, düzenle, iptal et işlemi ile kırpma sürecini sonlandırabilirsiniz.
En kesitlerden katı model oluşturma. NETPRO/Mine, katı model işlemi ile sayısallaştırılan kesitlerinizi 3 boyutlu ekrandan seçme imkanını sağlar. Seçilen en kesitlerden katı model oluşturmak için fare sağ tuşu işlemini tamamlamanız yeterlidir. Otomatik en kesit üretme işlemleri. Otomatik en kesit işlemi, grafik ekrandan yalnızca sondajların seçilmesiyle en kesitlerin oluşturulmasını sağlar. NETPRO/Mine, en kesit, otomatik en kesit işlemi ile 3 boyutlu ekrandan en kesit geçmesi istenilen sondajlar seçilir. Fare sağ tuş ile seçim sonlandırılarak otomatik en kesit ayar penceresinin açılması sağlanır. Otomatik en kesit ayar penceresinde litoloji damar süzgeci, üst ve alt koordinat süzgeci, birinci ve ikinci kenar uzatma, çizgi yumuşatması parametrelerini tanımlayabilirsiniz. Ara kesit oluşturma işlemleri. Ara kesit işlemi iki kesit arasında ara, yardımcı kesitlerin oluşturulması için kullanılır. NETPRO/Mine, en kesit, ara kesit işlemi ile ara kesit sayısı, en kesitleri basitleştirme parametreleri belirlendikten sonra kesitlerinizi seçerek ara kesitlerin oluşmasını sağlayabilirsiniz. En kesitlerden katı model oluşturma. NETPRO/Mine, katı model işlemiyle sayısallaştırılan kesitlerinizi 3 boyutlu ekrandan seçme imkanını sağlar. Seçilen en kesitlerden katı model için fare sağ tuş ile işlemi tamamlamanız yeterlidir.